Merhaba arkadaşlar. Bugün köpeklerime kemik suyuyla arpa unuyla karıştırıp yal yapacağız arkadaşlar. Bunu sizlerle paylaşacağım. Çok faydalı, çok sağlıklı. Birçok arkadaşımız da bunu böyle bir video istemişti benden. Bugün öyle bir video paylaşacağım sizlerle. Köpeklerin nasıl yediğini, nasıl iştahla yediklerini falan hep hepsini çekeceğim arkadaşlar. Özellikle şu büyük kaval kemiklerin içinde ilik var. İlik suyu. Bunu da özellikle şimdi doğrayacağım, kıracağım. Bunun suyuyla da köpeklerimize arpa unuyla, yumurtayla yal yapacağız. Ben şimdi kemikleri doğrayayım arkadaşlar. Videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, kemiklerimizi doğradık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Komple içleri ilik dolu. Şöyle özellikle şu kaval kemiklerin içi komple ilik dolu arkadaşlar. Bu da çok faydalı, çok vitaminli. Şimdi bunu kaynatacağız arkadaşlar. İçine unumuzu, yumurtamızı güzelce karıştırıp köpeklere çok güzel bir yiyecek olacak. Çok yüksek proteinli. Hatta biraz mama takviyesi de yapabiliriz. Şimdi biz bunları hazırladık. Şimdi ateşin üstüne koyacağım. Kaynayacak suyla beraber bayağı. Kaynadıkça kemiğin içindeki hem ilikleri hem vitaminli suyunu komple alacağız ve yal yapacağız. Etlerimizi pişirelim. Devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kemiklerimizi güzelce pişirdik. Yalnız bu arada yağmur da başladı. Burayı biraz kısa geçeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arpa unu ve köpek maması getirdim. Şimdi bunları da ona ilave edeceğim. Birkaç tane de yumurta kırıp karıştıracağım. Ama burayı çekemeyeceğim çünkü şu anda gördüğünüz gibi bayağı bir yağmur yağmaya başladı. Islanıyoruz. Oğlum. Çamar da burada. Karışımı yapayım, sonra devam edeceğim arkadaşlar. Derman. Evet arkadaşlar, köpeğimizin yalını hazırladık. Gördüğünüz gibi sulu bir şekilde yaptım. Bunun arpa ununu az kattım. Çok sulu olması daha iyi. Katı oldu mu çok yemiyorlar. Şöyle mamalar da içinde. Gördüğünüz gibi kemiklerin içindeki ilikler resmen dışarı çıktı. Çok kaynadığı için. Ve bu ilikler çok sağlıklı. Derman. Ne yapıyorsun? Alo. Derman bayağı formunda. Tamam oğlum, tamam. Oğlum acıktın mı oğlum sen? Acıktın mı oğlum sen? Derman. Tamam oğlum, tamam. Acıkmış. Şimdi yemeğini verelim arkadaşlar. Bakalım sevecek mi Derman bunu? Gel bakayım. Gel bakayım. Aferin benim oğlum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok iştahlı yiyor. Derman, oğlum. Şansımıza yağmur yağdı. Şu anda da hala yağıyor. Demin o yüzden yapacağım karışımı tam size gösteremedim. İnşallah hava güzel olduğu bir gün tekrar yaptığım zaman tekrar gösteririm. Ama dediğim gibi kaynatıyorsun. Kemikleri önce kırdım küçük küçük parçalara. Sonra iyice kaynattım. Arpa ununu kattım. Biraz da mama kattım. Mama şart değil ama vitamin yüksekliğinden dolayı biraz da mama kattım arkadaşlar. Ve birkaç tane de yumurta kırdım. Öyle bir yal yaptım. Biraz dediğim gibi sulu olması çok iyi. Daha rahat yiyebiliyorlar. Maşallah Derman iştahı bugün çok iyi. Köpekler bunu çok da seviyor. Çünkü kemik suyundan yaptığımız için arkadaşlar kemik tadı var ve ilik var dediğim gibi içinde. Bu da köpeklere çok faydalı. Derman için özellikle yapıyorum bunu. Çünkü biliyorsunuz biraz yaşlı bir hayvan. Biraz bakımsız kalmıştı. Derman. Bakın az önce benimle konuşuyordu resmen. Derman dediğim zaman uuu yapıyordu. <laughs> Yemeği aldı, beni unuttu. Derman. Oğlum. Aferin benim oğluma. Gitgide düzeliyor. Şöyle dikkat ederseniz arkadaşlar arka bacağındaki uyuzlar neredeyse tamamen gitti. Çok az kaldı. Geldiğinde hatırlıyorsunuzdur. Hiç tüy bile yoktu bacaklarında. Komple yara sarmıştı bacaklarını. Bakın arkadaşlar. Tüylenmeler başladı. Hatta bayağı tüylendi. Yaralar da neredeyse tamamen gitti. Çok az kaldı. Birkaç gün içinde tamamen gidecektir o yaralar da. Kara kız da burada. Ha, arkamı döndüm, yemeğini töktüm. He kara kız. Nasıl becerdin kızım? Kalın kemikleri dermana vermedim özellikle. Biliyorsunuz dişleri kırık bayağı. Çok az dişi var. Onlar da kırık. Büyük, büyük kemikleri yiyemez. Ama zaten iliklerini seçtim içinden. Suyunu da yal yaptım. Mama da verdim. O ona yeterli olur. Bütün, bütün vitaminini oradan almış olacak zaten. Kara kız da kemikleri ve su, mama. Ona da aynı şekilde. Maalesef suyunu biraz tökmüş. Arkamızı döndük. Dermanla uğraşırken o arada. Maşallah kemikleri kıtır kıtır kırıyor kara kız. İyi de beslenmesi gerekiyor. Biliyorsunuz yavruları var. O yüzden ona günde 3 defa veriyorum. Her fırsatta veriyoruz. Bakalım Derman ne yaptı? Maşallah Derman neredeyse bütün suyunu içmiş. Gördüğünüz gibi ilikler, birkaç kemik kalmış. Bir de mama. Derman, oğlum.
Aferin benim oğluma. Birkaç küçük kemik parçası kalmış içinde. Bunları yemeye çalışıyor. Küçük parçaları gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel yiyebiliyor. Şansımıza çok yağmur yağıyor. Şimdi yemeğini yesin. Dermanı içeri alacağım arkadaşlar. Bugün içeride kalacak çünkü hava yağışlı. Dışarıda daha bir kulübe yapamadım şu anda. Düzenleme yapacağım ayrıyetten. Daha önce de bahsetmiştim. Köpek sayılarında azaltma yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Birkaç tanesini sahiplendireceğim. Benim için zor olacak ama karar vermem lazım. Bakalım yakın zamanda bununla alakalı bir video çekeceğim arkadaşlar. Hatta yarın da çomarı dermanla karşılaştırabiliriz. Böyle bir video da çok isteniyor. Çomarla derman karşılaşsın diye. Yarın böyle çok yağışlı olmazsa böyle bir video yaparız. Yan yana çok getirmek istemiyordum o yüzünden dolayı. Ama çok şükür bayağı düzeldi, toparladı derman. O yüzden yarın böyle bir video yapalım arkadaşlar. Bakalım ne tepki gösterecek. Hatta çomarı buraya getirelim. Dermanın tepkisini görelim. Muhtemelen çok ters diyecektir onu. Çünkü bayağı toparladı kendini. Yeri de benimsedi. Dışarıdan dışarıdan köpek falan kokusu aldığı zaman, geçtiği zaman hemen atağa geçiyor derman. Yarın öyle bir video yapalım arkadaşlar. Dediğim gibi köpeklerim hakkında da karar vereceğim. Çünkü bu pandemi dolayısıyla işler de düşük açıkçası. Bakmakta da çok zorlanıyorum. Yaz geliyor, sıcaklar geliyor. Köpek sayımız çok fazlalaştı. Ayrıyetten yavrulayacak dişilerimiz var. Yavrular olacak. Özellikle bir tane veya iki tane daha dişi getireceğim derman için. Onların yavruları olacak. Biraz da böyle yavruya dönük bir şeyler yapmayı planlıyorum arkadaşlar açıkçası. Bakalım hayırlısı. Dediğim gibi bir karar vermem gerekiyor. Bunun için de daha tam karar veremediğim için bir açıklama yapmak istemedim. Ama yakın zamanda bir açıklama gelecek bu konuyla alakalı. Dediğim gibi köpeklerimden birkaç tanesini sahiplendireceğim arkadaşlar. Hayırlısı. Bakalım bir karar verelim. Ona göre bir açıklama gelecek dediğim gibi. Bakın küçük kemikleri nasıl yiyor derman. Onları iyice kırdığım ufakları, büyüklerini yiyemez diye iyice kırdım. Birkaç tane küçük yine bıraktım içinde. İliklerle beraber yesin diye. Küçücük kemiği bile kırmaktan zorlanıyor. Çünkü dişler kırık arkadaşlar. Derman. Alo. Aferin benim oğluma.
Gördüğünüz gibi küçücük kemiği yemedi, bıraktı tekrar. Ama maşallah iştahı çok iyi. Gördüğünüz gibi bayağı bir yemek doldurmuştum. Neredeyse hepsini yedi. Yemeğe de devam ediyor. Bitirecektir onu. İlk başlarda mama falan yemiyordu ama bayağı mamaya da alıştı. Seviyor artık. Gördüğünüz gibi mama falan çok iyi yiyor. Bu da benim için biraz daha kolay oldu. Şimdi her zaman et bulamıyorum veya kemik her zaman bulamıyorum. Yal yapıyorum ama dermana sürekli mama verebiliyorum. Çünkü mamaya alıştı. Protein yüklü bir mama, kaliteli bir mama yediriyorum. Onun için derman için çok iyi oluyor alışması. Oğlum. Şöyle biraz yaklaşayım bakayım bana bir şey yapacak mı arkadaşlar. Derman. Oğlum. Bayağı alıştı bana. Derman. Aferin benim oğluma. Yabancıyı bu kadar yaklaştırmıyor arkadaşlar. Biraz alan koruma şeyi var. Bu da yaşlı olmasına rağmen çok fazla yaklaştırmıyor yabancıyı. Tersliyor. Ben yanında olduğum zaman çok bir şey yapmıyor ama ben olmadığım zaman tersliyor. Bu da bir yandan iyi. Yani yabancı biri gelip de köpeği açamaz veya yaklaşamaz. Bu yönden iyi. Derman. Maşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar, maşallah. İştahı çok iyi. Bayağı kendine geldi. Köpeğin özgüveniyle resmen kendine geldi yani. Yaralar da bayağı kapandı. Birkaç gün içinde komple kapanacağına inanıyoruz. Daha da iyi olacak, toparlayacak inşallah. Bugün böyle bir video yaptım arkadaşlar. Yal yapma konusunda birçok arkadaşımız istemişti böyle bir video. Detaylı çekemedim. O da dediğim gibi yağmur yağdığı için görüyorsunuz hala da yağıyor. O yüzden bazı yerleri kapatıp yapmam gerekti. Yağmurdan dolayı video da çekemedim. Ama detaylarını anlattım az çok. Herkes de duydu. Çoğunuz da biliyorsunuz zaten. Yine uygulamalı göstermek istedim. Dediğim gibi bir sefer hava güzel olduğu zaman tekrar böyle güzel daha detaylı açıklamalı bir yal videosu yaparız arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.